Ne yapıyorsun sen? Ne yiyorsun sen? Dondurma. Nasıl yiyorsun? Bir tane ye de göreyim. Bir daha yalar mısın? Ne yiyorsun sen? Dondurma. He.
Babacı.
Dondurmayı kim aldı sana?
Baba.
Babayı seviyor musun?
Baba.
Öpücük atsana bir tane bana. Tey tey yap bir tane. Tey tey yap bir tane. Bak kızım bana. Gel bakalım sen. Bacak. Evet, bacağın biliyoruz. Bak bakayım bana. Bak bakayım nasıl yiyorsun. Begüm. Dondurma.